Çocuklar, biliyor musunuz? Bu gece 1000 aydan daha değerli olan Kadir Gecesi. Duydum ki merakla Zeytin ablanızın hikayesini bekliyormuşsunuz. Unutur muyum? Hadi o zaman yaslanın arkanıza, bu hikayeyi keyifle dinleyin. Başlıyoruz. Ramazan ayının son günleri yaklaşıyordu. Ahmet o güne kadar bütün oruçlarını tutmuştu. Kardeşi Akif ise yarım günlük tekne oruçlarıyla süslemişti Ramazan'ını. Her gece aileleriyle birlikte heyecanla sahura kalkmışlardı. O gece yine dışarıdan gelen güm güm davul sesiyle sahur için yataklarından fırlamışlardı. Bu davul sesi heyecanlarına heyecan katıyordu. Davulcu hem davuluna güm güm vuruyor hem de tatlı tatlı maniler okuyordu. Besmele ile çıktım yola, döndüm sağa sola. Ey benim Zeytin Sokağı dostlarım, sahurunuz mübarek ola, diye sesleniyordu davulcu. Ahmet ve Akif ellerini yüzlerini yıkayıp sahur sofrasına koştular. Bir yandan annelerinin yaptığı nefis böreği yerken bir yandan da ailece keyifli keyifli sohbet ediyorlardı. Annesi, "Kuzucuklarım, bugün Ramazan ayı içerisindeki en kıymetli gece, yani Kadir Gecesi. Allah'ın biz insanlara birer fırsat olarak verdiği sürprizli gecelerden," dedi. Sürprizli geceyi duyunca uykuları iyice açılmıştı. Akif, "Oo, sürprizli gecelere bayılırım, yaşasın," dedi. Bizim meraklı Ahmet de hemen sordu. "Anneciğim, peki Kadir Gecesi niye bu kadar kıymetli?" Annesi, "Canım yavrum, yıllar önce bugün sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam'a Allah tarafından kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim ilk olarak Kadir Gecesi'nde indirilmiş. Bunun için bu gece yapılan ibadetlere ve dualara Rabbimiz çok değer veriyor," dedi. Babası da, "Bu gece o kadar kıymetli ki çocuklar, 1000 aydan daha değerli bir gece diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Sabaha kadar yeryüzüne akın akın melekler iner. Allah edilen duaları kabul eder. İbadetlere kat kat sevap verir. Af dileyenleri affeder," dedi.
Ahmet, "Oo, ne kadar karlı bir gece. 1000 ay kaç yıl yapıyor? Hesaplıyorum. Yaklaşık 80 yıl. Harika ya. Ne kadar sürprizli bir gece. O zaman bu gece bol bol ibadet ve dua yapıp puanları kazanalım, değil mi babacığım?" Kesinlikle Ahmetciğim. Bu gece yaptığımız her bir iyilik için 1000 puan kazanabiliriz. Kaçırmamak lazım bu fırsatı, dedi babası. Ahmet ve kardeşi hem çok mutlu hem de çok heyecanlıydılar. Çünkü bu özel gecede iftara arkadaşları gelecekti ve birlikte iftar yapıp dua edeceklerdi. Sahurdan sonra iki kardeş dişlerini fırçalayıp hemen yataklarına koştular. Heyecanlı ve sürprizli bir gün onları bekliyordu. Sabah olduğunda ilk işleri iftara gelecek arkadaşları için sürpriz hediyeler hazırlamak oldu. Önce renkli kartonlardan birer kandil kartı hazırladılar. İçine "Arkadaşım Murathan, seni çok seviyorum. Kadir gecen mübarek olsun" yazdı Ahmet. Akif de "Arkadaşım Denizhan, seni çok seviyorum. Kadir gecen kutlu olsun" yazdı. Kapağına da minik süslemeler yaptılar. Bir de küçük keselere şeker ve çikolata koyup arkadaşlarını bu özel gecede mutlu etmek istediler. Aslında arkadaşlarını mutlu ederken kendileri de mutlu olacaktı. Sonra anneleriyle akşam iftara gelecek arkadaşları için nefis yemekler hazırladılar. En çok sevdikleri köfte patates ve fıstıklı helva tabii ki. Nihayet iftar zamanı gelmişti. Arkadaşlarıyla hep birlikte sofraya oturdular. Akşam ezanının okunmasını beklerken herkes ellerini açtı ve Ahmet iftar duasını yapmaya başladı. Allah'ım, senin rızan için orucumu tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Verdiğin rızıkla orucumu açıyorum. Benim gelmiş geçmiş bütün günahlarımı bağışla. Amin. Hep beraber besmele çekerek iftarlarını yaptılar. Yemekten sonra babaları bu geceye özel hepsine sürpriz yapıp çok güzel oyuncaklar hediye etti. Ahmet ve Akif de arkadaşları için hazırladıkları kandil kartı ve kesecikleri Murathan ve Denizhan'a hediye ettiler ve birbirlerinin kandilini kutladılar. Murathan ve Denizhan da arkadaşlarına minik hediyeler getirmişti. Çocukların sevincine diyecek yoktu. Sevinçten adeta uçuyorlardı.
Sonra anneleri, "Evet çocuklar, bu gece biz Müslümanlar için çok özel biliyorsunuz. Sevgili Peygamberimiz bu gecede şöyle dua ederdi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Amin. Bunu bol bol tekrar edelim bu gece, olur mu çocuklar?" Hepsi tek tek bu duayı tekrar etti. Babaları da Kur'an okudu, hepsi dinlediler. Peygamberimize salavatlar okudular. Sonra hep birlikte annelerinin yaptığı nefis fıstıklı helvadan yediler ve arkadaşlarıyla birlikte dualarla, hediyelerle harika, dolu dolu unutamayacakları bir gece geçirdiler. Kadir Gecesi özel hikayemiz burada bitti. Hepinizin Kadir Gecesi'ni kutluyorum güzellerim. Siz de ailenizle Kur'an okuyup dinleyerek, dualar ederek bu gecedeki fırsatları kaçırmayın. Tamam mı kuzucuklarım benim? Hayırlı kandiller hepinize. Hoşça kalın.